Var mı beni içinizde tanıyan? Yaşanmadan çözülmeyen sır benim. Kalmasa da şöhretimi duymayan, Kimliğimi tarif etmek sor benim. Bülbül benim lisanımla ötüştü. Bir gül için can evinden tutuştu. Yüreğine toroslardan çığır düştü Yangını söndürmedi kar benim Niceler sultandı, kraldı, şahdı Benimle değişti tabihi bahtı Yerle bireylerim taç ile tahtı Akıl almaz hünerlerim var benim Kamil iken cahil ettim halimi Vahşi iken yahşi ettim zalimi Yavuz iken zebun ettim Selim'i Her oyunu bozan gizli zor benim Yeryüzünde ben ürettim veremi Lokman ekim bulamadı çaremi Aslı için Hüleyledim Kerem'i, İbrahim atıldığı kor benim. Sebep bazı Leyla, bazı Şirin'de. Hatırım için yüce dağlar delindi. Belek gücüm Ferhat ile bilindi. Kuvvet benim, kudret benim, fer benim. İlahimle Mevlana'yı döndürdüm. Yunus'umla öfkeleri dindirdim. Günahımla çok ocaklar söndürdüm. Mevladanım, hayır benim, şer benim. Kimsesiz mi? da yok, asmım da. Görünmezim, cismim de yok, resmim de. Dil üzmezim, tek hece var ismimde Barınağım gönül denen der benim Benim için yaratıldı Muhammed Benim için yağdırıldı o rahmet Evliya'nın sözündeki muhabbet Enbiya'nın yüzündeki nur benim Benim adım Aşk